Hayatının damla damla akışını izle.
Bir rank 2 full bunu oynuyordu.
Öyle mi?
Full Viego oynuyor adam aynen.
Hadi bakalım. Bu arada rank 1'miş. Elit 500.
Nasıl? Rank 1 Elit 500 mü?
Aha.
Hadi canım.
Manyak oğlum o adam. Ben oynasaydım şimdiye kadar. Biz oynasaydık yani. Biz geç kaldık biraz.
Evet.
Hadi Cengiz geçmemiz lazım oğlum.
Geçeceğiz. Ama bak adam Vlad full Vlad oynamama sebebi büyük ihtimalle full Vlad'ı banlıyorlardır.
Vlad açık kaldığında oynuyor gördüm.
Bakalım ne yapacağız.
Adam saatlerdir oynuyor bu arada. Geldiğinden beri sadece yayında oynuyor bu arada. Manyak herif. Ben de geçeceğim. Ben de yapacağım. Şimdi nasıl oynayacağız? Plantlere doğru şey mi? Q mu?
Trendlere doğru ki aynen. Aynen böyle. Bir tane ben alayım ondan. Güzel.
Gel plante. Öldür onu al, ben plante vurayım.
Kesin bunu.
Oğlum bir dakika, bu da çok güçlü değil miyim bu arada yani?
Evet, çok güçlü.
<laughs>
Şuradan.
Ah. Kes. Helal.
Nice. Nice. Ben beğendim bu arada Viego'yu, fena değil.
Plantlere doğru şey kursak. Dur bakalım, ben Q fullleyeceğim değil mi? En mantıklısı Q şu an. Sadece plant şeylerin kayıt açalım.
Aynen plantlara kuracağım. Reset alacağız. Malphite.
Zilli'nin mantığı ne peki burada?
Öyle mi? Mantıklı ya.
Bel'Veth okey de Bel'Veth Malphite. Interesting.
Evet Malphite sıkıntı bu arada, bir şey diyeyim mi?
Interesting.
Bayağı sıkıntı.
Boş. Sanırım bu değil mi? Yeteneklerin bir rakibe isabet ettiğinde. Benim peki Q her vurduğunda rakibe isabet şey oluyor mu? AP veriyor mu Q her vurduğunda?
Bilmiyorum da ben bumerang aldım ya. Ama bir şey değil mi? Viego'nun augmentleri çok kötü bu arada. Viego'ya çok iyi bir augment yok.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Benim eğer ki taretlerim sayılıyorsa sınırsız kasarız bak bundan. Göreceğiz şimdi, bekleyin.
Yani. Ne yaptın ki? Ne aldın?
9.5 saattir şey mi oynuyor adam? Oynar. Ben her yetenek tutturduğumda şey AP veriyor. Q skill'im eğer sayılırsa fena olacak burası. Nasıl yapacağız burayı?
Burayı nasıl yapacağız? Ben bumerang gönderiyorum. Slow oynayabiliriz.
Plant, aynen plant.
Plantler etrafında dön. Biz bu side'ın şeyini alalım.
Yavaş oynayalım mı? Kapandığında ben daha güçlü olmayacağım mı?
Şurada var. Ben tüm plantı aldım buradaki bu arada.
Tamam, iki plantimiz var şu an.
Tamam yavaş yavaş. Adamlar bumerang'a tutturuyorum ben.
Tamam kazanacağız.
Şuradaki plant abi, şuradaki plant. Ben bir tane alayım, sen iki tane al. Alttaki plant çıkıyor.
Go, iki taret geldi. Go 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 go, engage. <laughs> Çok güçlüyüz lan, bu ne lan? <laughs> Nice.
Aynen. Bir de biz <clears throat> mantıksal oynuyoruz.
Nice nice nice. Tabi tabi. Ulti. A'ya verdim yanlışlıkla, elim çarptı. Neyse dur. Ayakkabı artı potion. 10 AP mi geldi? Ama benim taretlerim vurdu saymıyor galiba değil mi? Q'ları sayıyor mu? Bir dikkat etsenize, her bomba gittiğinde kafasına, şu bak şu taretin vuruşu gittiğinde. Tek fight'ta 42 AP mi kazandım?
Sayıyor ya. Sayıyor sayıyor. Sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum <laughs> çok bozuk bir argument aldım.
Sayıyor. Tamam biz abi Malphite galiba plantlere oynayalım.
<laughs> Siktir.
Adamlar direkt sana ulti atabilir bu arada Malphite. Dikkat et.
Tamam. Şu alt plant'ı al. Üst plant'a koşacağız, tamam mı?
Aldın değil mi onu?
Aldım.
Oynayalım.
Bak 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 bak. <laughs> Bak 150 AP'm oldu savaşırken bak.
Oh.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> 90 AP'den 150 AP'm oldu.
O bayağı iyi.
Oha oğlum çok saçma Heimerdinger'a bu ara aldım. Q skill'li bayağı OP şeyler, kombolar yapıyoruz bak.
Benim olanı alacağım.
Bunun tier listi falan olacaktır şimdi yüksek ihtimal. Çok tatlı değil miyim?
Yok.
Chat. Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Diğer Vlad oynamayı düşünüyor musun? Vlad bayağıdır oynuyoruz da oynayacağız yine tabii ki Vladimir. Bugün saat 3'e kadar elo kasıyoruz.
Helal.
4K LP kasacağız.
Tamam.
Cengiz'i bırakmıyorum.
Normal ranked'dan daha çok sarıyor ya.
Tabii tabii. Elit 500'ü geçelim oğlum. Aynı maça geliriz. Nick'in Elit 500'ün bu arada bakmadım. TB nick'ini bilmiyorum.
O birincinin...
Birisi Twitch şeyin Elit 500'ün nick'ine bir bakabilir mi? Denk geliriz belki. Gel ortaya, gel ortaya.
Aa, bunlar kim? Bakmadım ben.
Oh.
Oh. Bonk. Ölecek ölecek.
Bom.
Leander ölecek. <laughs>
Bom.
Çok güçlüyüm. Swiss Banker. Tamam, okey. Bu ne? 4 saniye boyunca hiçbir birim katledemedi bir alan oluştur. Boş. İstediğin kadar ihtişamlı eşya al.
Alacağım onu.
Ne yapacağız ki bunu? Mantıklı mı bu Heimerdinger'a? Chat.
Bakayım değil ya. Bakayım ne alabilirsin aşağıda.
Ama ne alacaksın ki Heimerdinger'a alt eşya olarak ihtişamlı yerine? Rabadon bitti bu kadar.
Yani Liandry'den başka bir şey alamazsın ki zaten. Hep buz mu alacağım?
Niye? Liandry, Luden. Oo oğlum bayağı iyi bak. Niye biliyor musun? Benimle şimdi. Hear me out, hear me out, hear me out. Bak. Luden Proc. Gece tırpanı Proc. Parçalanmış kraliçenin tacı. Burst'ı engelle. Vadi aran. Nasıl?
İyi. Ve Zhonya lazım gibi sana. Şeyler bunlar herhalde.
Evet, Zhonya lazım.
Dikkat et şunlara. Tazılara. Aha tuttu lan. Adamı.
Vur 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 plante vur. Vur plante.
Beni kesemezler abi.
Ben nafile ölüyorum.
Tamam sen orada plant al bir şeyler yap, ben savaşıyorum adamlarla.
Ben nafile ölüyorum. Sen de <laughs> adamları tek başına kesiyorsun. <laughs>
Beni kesti bu arada. Öldü ama.
Ölecek ölecek. Liandry ölecek. Kek.
Nice.
Halay zamanı. Tamam, şimdi en mantıklı eşya ne burada ikinci mitik olarak? Sanırım Luden değil mi? Aynen Luden. Halay zamanı. <laughs> Tipe bak, kafayı yiyeceğim, çok tatlı. Bıyıklarım sallanıyor. Yok yok, vermiyor hedef kuklası. Taş alacağım bir de, evet. Aa, ne oluyor ne oluyor? Oo taktik. Ama sen onu öldürdün, sonra onu öldürdün. Oğlum Viego da çok güçlü lan. What the fuck? Plant? Oo Cengiz. Of, gameplay'e bak. Oo. Oo.
Gördün mü? Adam plant almasın diye double attı adam.
Cengiz sanki pingin yok gibi oynuyorsun ya. Bu nasıl bir yetenek ya böyle?
Var ya pingimiz.
Galiba Zhonya alacağım ya.
Aynen aynen bunlar bunu yapacakları belliydi de.
Yo ya, bir dakika bir dakika. Taç alırsam Zhonya almama gerek yok ki, bu komboyu atamazlar bana. Nasıl fikir? Aynen taç alacağım.
Yani evet.
Taç alacağım. Ne yapacaklar ki adamlar, burst atmaya çalışsalar da atamayacaklar. Bayağı OP oldu şu an benim karakter. Bir dakika, ben şu Rabadon alsam. Başlar başlamaz RQ atmam lazım. Tamam, bir taç alayım. Heh, bir de tamam, süper.
İhtişamlı eşya efsane eşya katkısı veriyor. Evet farkındayım da bunlar da veriyor. Bunlar da sayılıyor bak. Gördün mü? Tabi tabi OP bayağı. Aşağı plante mi oynuyoruz?
Beni görmüyor.
<laughs> Öldüler ki. <laughs>
Bak eski main Katarina.
Wow <laughs> oğlum bu çok güçlüyüz buna. <laughs> Ne oynasak çok iyiyiz, ben anlamadım. Çok mu güçlü karakterler, biz miyiz?
Bilmiyorum.
Oo, yetenek hızını ne yapacağız ki? Biz zaten taret koyuyoruz. Bilmiyorum ya. Yetenek hızı mı?
Tamam artık savunma itemi almana gerek yok abi.
Yenileyelim mi yoksa
Savunma itemi almana gerek yok.
yetenek hızı mı? Yeniliyoruz galiba. Dur dur bir dakika. Yetenek hızının mantığı yok Heimerdinger'da. R2 zaten Q atıyoruz sürekli.
Yenile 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 yenile. Yenile çok çok kötü.
Yok, spam'in mantığı yok. Sadece Q ile öldürüyoruz adamları. Zaten skill tutturamıyorum ki. Yeniledim buraya. Okey. Bu merak aldım. Liandry'i çalıştırıyor bu merak. Luden artı Liandry'i aynı anda patlatıyor bu merak.
Ben sana şey aldım. Kindred ultisi aldım.
Gerek yoktu bence.
Başka bir şey yoktu ki. Sana şey.
Tamam, bunlar beni öldüremez değil mi? Direkt RQ atıyorum ortaya. Oy, Doge'u gördün mü? 3 saniye öncesinden gördüm.
Oy. Helal la.
<laughs> Nasıl 3 saniye öncesinden düşündüm adamı. <laughs> Let's go. Rabadon alsam 700 AP oluyor. Rabadon aldım. <laughs> Rabadon bayağı iyi.
1500 3770 puanmış.
İki katına, iki kat ne oldu? FF mi verdiler? Ha yok. Selam, hoş geldin, merhaba. Bu Vladrel'den daha OP dediler. Ne düşünüyorsun?
Vladrel inanılmaz OP ya. Vladrel kimse yenemez.
Ama bak Vladrel'i late game'de bak full scale olmuş birisi gelse bizi kesebilir de Vladrel'i hiç kimse bir şey yapamaz ya.
Ya çünkü neden biliyor musun?
Çok scale oluyorlar.
Bunun early'si Vladrel'den daha iyi.
E tabi öylesi daha iyi canım.
Ama late'de Vladrel direkt en güçlüsü.
Bu bayağı iyiymiş bu arada.
Vladimir zaten vurabildiğinde en güçlü late şampiyonu değil mi? Nasus var ama Nasus tek kasamaz.
Evet. Vlad çok güçlü şampiyon.
Tam Rally tutuyor adamları.
Nasıl bu arada Malphite'da bir outplay'lemişim az önceki round var ya. Yani 300 200 ping outplay, böyle bir şey görülmemiş bak. Ne alıyorum? Gece tırpanı. Uf. Vadi Aran mı? Ne veriyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir KP. Yok olmadı. Tamam, gece tırpanı daha fazla mı veriyor? Yok. Okay, let's go. Gece tırpanı proc da alacağım. Bu direkt burst yiyecekler.
Bak bak bak, böyle satıyorlar, bak bak bak. Oğlum tank çok güçlü lan. Benim resetimi alacak. Oha.
Adamın Malphite Q'su attım bu arada.
<laughs> Bu ne oğlum bana? Let's go, çabuk çabuk çabuk. Kasmamız lazım, çabuk. Kaç LP, kaç LP, LP mi ver? 2K LP.
36 verdi bana.
114 verdi. Niye bana az veriyor?
Başla başla başla, çok hızlı çok hızlı çok hızlı.
2K LP lazım chat. Çabuk, çok seri.